Bu sana son mektubum. Son mektubum dediğim kaçıncı iç söküm bu? Her defasında bir şarkı çalıyor radyoda. Ve o şarkı biliyor yaramın nereden kabuk bağlamadığını, nereden dağılacağını, toz duman. Tam da oradan geçiriyor zehirli tırnaklarını boğazıma, namussuz. Soluk aldırmıyor. Sen yine bilmiyorsun bugün de nasıl özlendiğini, nasıl sevildiğini. Bilmiyorsun. Fotoğraflarında eskiyen gözlerin gördüğü seni. Tanımıyorsun. Bu şehirde kokunu saklayan kadının aslında tüm dengesini sensizlikte yitirdiğini. Bilme, bilme zaten bu çaresizliği. Görme, görme geceleri nasıl duvarları yumruklayıp adını sayıklayarak körlükte izmaritle yer değiştirdiğini. Bu sana gönderdiğim son mektubum. Okunmayacağını bile bile boşa harcadığım tüm mürekkep ve sayfalardan özür dilerim. Ziyan olmak nedir? İyi biliyorum çünkü. Sevmeyeceğini bile bile heba ettiğim kalbimin yüzüne bakacak, bakacak yüzüm yok artık. Affet beni ömrüm, affet. Çok sandım, yok yere seni bir vehme kurban ettim. Affet, affet beni ömrüm, affet.